Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ee, biz herhangi bir yerdesiniz ve nasıl hızlı bir yerde o yerde doğmak istiyor. Örnek veriyorsunuz. Burada mining yapacağım ben. Ben sürekli burada doğmak istiyorum. Ölebilirim. Siz de sürekli Horizon'dan çıkmak istiyorsanız veya farklı bir yerlerdeyseniz taktikle sürekli böyle Port Station'da doğabilirsiniz. Hızlıca geminize gidebilirsiniz.
Medical concerns got you worried?
Aaron Ashcroft
Forget that stress
Şimdi burada buraya
front desk.
and just relax.
geldikten sonra şöyle medical
This is a reminder that patients and guests
Everyone here can help you out.
medical kliniğe, herhangi bir medical klinik olabilir.
are not allowed in the staff lounge.
İstediğiniz her yerde. Buradan bir oda alacaksınız. Oda kaç verecek? Room beş verdi.
Be sure to stop by our pharmacy to get the quality medicines that you need
Room beşe gidelim.
Pants, red striped
priced
Burada medical rooms yazıyor gördüğünüz gibi.
shirt, red and white hat, and glasses.
Burası da room.
Self-checking terminals.
Please contact the front desk to have
Start the treatment now.
Kaçmış? altı, dokuz, iki, beş.
someone spotted down.
iki, üç, dört, beş. beş numaralı oda. Buraya geldikten sonra burayı atacağız. Daha sonra burada regeneration var. Transfer imprint diyeceğiz. Ok diyeceğiz. Ve artık mesela, ee, neredeyiz? Evet. Keltur Rex Clinic'teyiz. Yani bu kliniğe biz ne olduk? Transfer olduk. Artık her öldüğünüz zaman sürekli olarak bu klinikte doğacaksınız. Tekrar bakalım. Evet. Taktik de aklınızda olsun. Sürekli bu şekilde istediğiniz yerde doğabilirsiniz. Ben şu an öldüğüm zaman burada doğacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.